İki Hollanda ineği birleşmiş orada. Peynirleri bakkaldan alıyorlar. Götürüyorlar. Utan lan, senin önünde similyan yok mu? Gacı mısın sen? Similyalı olan lubunyalara laf söylüyorsun. Kedine ne oldu deyince kudurdun. Ne oldu kedine? Nereden e, uyarlanmış biliyor musunuz? Ben köpeklerime istediğim kadar içki içeyim, onları kollarım. Oradan, çünkü kendisi ya kedisini birine kaptırdı ya da camdan attı. Ben de öyle derim. Bir, buradaki lubunyaların Similyalı olup olmadığı, yasanın çıkıp çıkmayacağı seni ilgilendirir mi Hollanda'ya gitmekle? Sonra Niler'in burada bir alakası olmadan ben Niler'e dava açtırırım hakkında deyip kadını neden kullanıyorsun? E paylaştı. Eylül eğer ki sana demeseydi sen silmeyecektin. Ama ben ne yapacaktım? Yine yarın gideceğim. İstediğin kadar sil. Şunu unutma. Hollanda'dan suçlu iadesi var. Oturum alsan da, çift paslı olsan da var da var.
Beni konuk aldığında neden takipçilerimi engelledi? Çünkü hepsi dobraları konuştu. Söyledi. Değil mi? Biz burada peynir içmiyoruz. Çin Çin gibi yerlere de gitmiyoruz. Ee, İzmir'de Basmane'de ondan sonra e, neydi o bir semt daha vardı. E, oraya da gitmiyoruz. Sen başlattın bu olayı. Senin ne haddine benim köpeğime iftira atmak? Veya benim videomu paylaşmak? Madem çok fenomensin de şuradan kendi halinde olan bir Sibel Baysal'ım. Ama insanlar dalga geçerek izlerler ama severek izlerler. O sana mı kaldı? Fenomenler. Parayı siz götürün. yüz kişi vardı kız ben girdiğimde, o ilk açtığında e, kırk kişi vardı. Ben geldim de beni aldı da yüze çıktı. yüz, e, yüz ikiye çıktı. İzlenmek izlenmemek önemli değil. Fakat şöyle önemli. Alıntı yapay zeka olaraktan değil. Tamam mı? Kalkıp da ya arkadaşım benim zaten Sinem Umaş'la ölen Ferdi'yi mezarına mı gideyim kaldırayım? Savcıyla beraber. Veya Tarım Orman Bakanlığı'yla beraber. E onlar da iftira atmadılar mı? E Çağla'nın adını niye burada? E Çağla çünkü Sinem Umaş'a yanımızdaydı. Maddi manevi. Köpeklerim ilk sağlıktan geçti. Ve temiz çıktılar. E sen kedini ne yaptın?
Gebze niye yapsın bunu? Gebze arabamı almış, mahkemeyi kazanmış, olay bitmiş. Niye yapsın Gebze bunu? Niye onun üstüne atıyorsunuz? Gebze yapmış. Düzce'deki inanayım. Düzce'yle de alakası yok. Ve utanmadan buradaki lubunyaları aşağı alıyorsun. Yasa çıksın diye. Hadi bir Şengül'ü biliyoruz. He. Şengül de öyle bir şey yapmaz. Baktılar ki ne şeyin üzerine, Gebze'nin üzerine atamadılar. Sibel Baysal e, konuşmadı. E, şimdi Düzce, Şengül'e. Evet, Şengül sinyalci. E, ne alaka şimdi kalkıp da bana köpeğime öyle bir iftira atsın? Yemin ederim iki isim söylendi. Üçüncüde eğer pancar demezlerse şaşmam. Fulya da derler. Yapan belli. Alanen ortada. Bir grup varmış. Demek ki herhalde o gruptan bunu atmışlar bunu. E, Mehtap Roy zaten entrika peşindeler bunlar. Gebze arabanı nasıl aldı? E, çok iyi etti. Çok iyi etti. En azından borçlarım ödendi. Maliyeye, vergi verasete, vergi dairelerine. İyi etti. Gebze benim arabamı satmakla.
Veya sattırmakla. İşime yaradı. Sen şimdi onu bunu boş ver. Balkondan bir kedi nasıl atılıyor? Ona niye cevap vermedi bu Hollanda? He? Konuşuyor da güzelliğine aldanıyor. Yok lubunyaları kınıyor. Yok similyalısınız. Yok bilmem dayak yediniz. Bilmem ne. Ana bacı düz gidiyor. E bunlar ne olacak? Sen orada çok mu iyisin? Yalnızlığından kudurdun. Similya olarak değil. Kendini belki Türkiye'deyken bakkaldan peynir almıyordun. Ama bakıyorum da bugünlerde peynir yiyorsun. Aşağıdan gelip beni gaza veriyorlarmış da kullanma kardeşim benim adımı. Anmayın. Anmayın. Ne Mükremin, ne Çağla. Bak Çağla'yla da aramızı alttan bozdurmaya çalışıyor. Çağla'nın ne alakası var diyor. Ben Çağla için kötü bir şey demedim ki. Demiş olsam direkt böyle bu şekilde kamuoyunun huzurlarında olur, konuşacağımı konuşurum. Mükremine ne, ne laf söylemişim ben Mükremine. Sitemim var. Seviyorum onu. Belki işleri vardır, belki müsait değildir. Kızgınlığım ondandır. En azından dönüş sağlamalıydı. Ki sağlıyordu. Çağla da aynı keza. Şimdi bunları niye karıştırıyorsun sen? Bunlar almış başını gitmişler. Teklif üstüne teklif. Kadınlar matinesi olaraktan. Değişik e, teklifler geliyor bunlara. E sana bir şey gelmiyor değil mi? Ben zevkle paylaşıyorum. Onlar, onlar bana demiyor ki ne? Sibel bizi paylaş diye. E kalktın. Ben seni yayınıma konuk olarak çağırsaydım. Hemen. Seninle mi uğraşacağım? Alkolün önünde gideni. Sen kimsin ki? Bir de ses mi yaptırmış bu? Bokuma dönmüş. Ses tonu. Önceden de öyleydi. Bokum bundan daha güzel.
Bir de yani yazık günah değil mi o kıza? Ben bile kaç defa affetmek Allah'a mahsus. Eylül'den bahsediyorum. Videolarımı paylaştı ama bu şekilde paylaşmadı. Her defasında ona dedim. Bilişim suçlara gideceğim dedim. Seni şikayet edeceğim dedim. Haddini aştın. Artık dedim yani yeter. Yeter. Dedim. Ama öyle bir şey yapmadı. Ne yaptı? yirmi iki yaşında o dediğin Lubunya var ya. Ha, yasa çıkacak dediğin. Hollanda'dan ötüp duruyorsun ya. Bak ne yaptı? Senin ağzına sıçtı. Tamam. Hiçbir şey demedi sana. Sen onun anasına bacısına küfür ettin. Yok efendim şeyde dövmüşler de İzmir'de. Bir tek sen mi dayak yemedin? Aa, sanki Lubunya olup da hiç mıncosunu kolletmedi. Sanki bana ee, gacı. Ulan yasa çıkacaksa Hollanda'da da çıkar. Bir de sen kimsin? Neleri karıştırıyorsun? Nelerle benim davalarım olmuştur. Ben adını anmıyorum. Korkumdan mı? Hayır. Ben seni nilere tekrar dava açtıracağım. Dediklerin hepsi benim tarafımdan alındı. Tamam. Niler diyor benim avukatım diyor. Kadının haberi yok. Davalarım ona sürmüş, etmiş, bitmiş, bilmem ne. Aa.
Nereden bilecek kardeşim, nereden bilecek? Gitmiş oraya işte e, Eylül'ün dediği gibi. Oturma izni yok, ültece, mülteci olaraktan gitmiş. Aynı o Janet gibi. Ulan Janet bile bu kadar ortalığı karıştırmıyor senin gibi. Gene ben Janet'in iyiliğini görmüşüm, kimliğimi almış etmiş buradan. Arada bir sinirlenirim. O benim hakkımda konuşursa ben de konuşurum. Kim olursa olsun. Hastayım, dişim ağrıyor, nezleyim, grip olmuşum, kaynanam yok ki müjdeleyeyim. E ulan dedim artık yeter dedim, biraz kafamda bir iki e, şey yapayım da dedim yani e, mantıklı konuşayım. Çünkü hani konuşuyor, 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 e, fırsat da vermiyor. Gene Zümrüt'e e, sus dediğin zaman kadın susuyor, dinliyor. Bu ne? Kedinin, kedinin hesabını ver bana. Ne yaptın kedine? Peynirleri Hollanda'da markete, bakkala gidip oradan buradan az alın. Hatta hiç almayın. Sibel Baysal'ı işte dalga geçiyorlar solisti. Bir şarkı söylesene Sibel Baysal gibi. Söyleyemezsin. Ancak böyle ötersin. Hepsini aldım. Hepsi bana geldi. Yarın gidiyorum. Gerekli yerlere. Tamam. Türkiye'deki Lubunyalara laf söyleyeceğine, aşağılayacağına sen kendine bak. Şen, ben Şengül'e alınmıyorum. Gacı olduğu için. Ama bu Lubunya Lubunya'nın düşmanı olduğu için ha, ondan dolayı bu konuşmayı gereği, konuşma gereği duydum. Açıklama gereği duydum. Şengül gacı. Sinirlenir söyler. Yaşlı başlı kadın. E sen Lubunya'sın. Güzelliğine, bir tek sen mi güzelsin? O masalı bir görsene, bir kraliçe. Masal gibi neler var?
Sanki bana putkalı da e, Eylül İzmir'de şöyle dayak yedi. Yok diğer bunyalar böyle iyi oluyor size. Ulan sen oturum alsan dahi bunları söylemen sana yakışmıyor. Bana yetmiş yaşında diyorsun. Ben de ne dedim? Hayır. on yaş gençleştirmişsin beni. seksen yaşındayım. Hayatta komplekse girmedim. Kendimle barışığım. Volümler e, düştü herhalde. Volüm düştü. Ondan dolayı. Yok canım, Eylül'ün dediği gibi. Oturum izni falan yok bunun. İltica etmiş. Bana da kalkıp diyor ki ne? Ben diyor evlendim diyor oraya diyor. Geçen beni aradığında. Bilaçoyla diyor evlendim diyor. Ben bir şey söyleyeyim mi? Yedi buçuk yıldır ben Günnur'layım. Günnur'un o kadar işte yok seni sevmiyorum da carta curta bilmem ne. Yemin ederim Günnur'u öyle bir kafalarım ki Hollanda'ya gelirim o senin o mıncondan şırıngayla dem alırım. Vallahi billahi bak. Ki çıkacak olan çıkacak olan yeni yasada dahi ne diyor? Sabıkalı olan da, sicilli olan da. Ulan ben nerede iki tane travesti öldürmüşüm? Gruplara ekliyorlarmış da e, bilmem e, putka yapıyorlarmış da, similya yapıyorlarmış da. E demek ki sen gitmişsin ki gruplara katılmışsın ki gruplardan da atılmışsın. Ondan dolayı ha bu Hollanda ilticesi. Sonra madem senin takipçin çok çok izleniyorsun.
Çok izleniyorsun veya az izleniyorsun, o beni ilgilendirmez. Fakat kalkıp da güzelliğine, güzelliğine mi aldanıyorsun? Ha? Sesin benim o mıncomdan çıkıyor. Çıkmıyor bile. Ben mıncomdan bir nahura bıraksam var ya, bir osursam daha güzel çıkar benim. Sana diyeceklerim bu kadar. O peynir midir nedir? Onu ister azalt, ister azaltma. Kullan kullanma. Ye yeme. Labne peynir vardır, kaşarı vardır, ezine peyniri vardır. Ezine peyniri sert olur. İvedilikle o küçük evladımızdan ister yaşı yirmi iki, ister yirmi altı, ne olursa olsun anasına bacısına küfür ettiğinden dolayı senden video bekliyoruz. Ben bekliyorum. Eylül adına. Tüm anneler, babalar adına. Yok öyle. Diyeceklerim bu kadar efendim. Görüşmek üzere.